Çölyaklılar yumuşacık glutensiz patatesli ekmek yapıyoruz. 2 orta boy patatesimizi haşlıyoruz. Sonra bunu blenderdan çekiyoruz. Sonra diğer malzemelerimizi aşama aşama ekliyoruz. Bir Türk kahvesi fincanından az biraz eksik zeytinyağı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Sonra aldığı kadar unumuzu ekleyip yumuşak bir kıvam elde ediyoruz. Bu toprak kase ile tepeleme bir kase önce un ekleyip yoğuruyoruz. Ölçü belirli olsun diye size bu şekilde gösteriyorum. Bu toprak kaselerden, güveçlerden bildiğiniz gibi. Önce tahta bir kaşıkla hamurumuzu karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz henüz ele gelmeyecek kadar cıvık. O yüzden tepeleme bir kase daha un ekliyorum. Önce biraz kaşıkla karıştırıp sonra elimizle yoğuruyoruz hamurumuzu. Hamurumun kıvamı hafif sert oldu. Ben biraz daha 2 yemek kaşığı kadar sıcak su ekleyip yoğuracağım. Gördüğünüz gibi şu an kıvamı biraz sert. Kırılmaması için biraz daha su ekleyeceğiz. Yarım kahve fincanı daha ekliyorum. Hem yağımızı iyice alsın. Şimdi hamurun yumuşaklığı istediğim gibi oldu. Elimize bile yapışmıyor. Hamurumuzu yoğurduk. Bunlar benim yazın kuruttuğum pancar yaprağı ve semizotu. Bunları kuruttum ve robotta çektim. Biraz bundan ekiyorum hamurumun nemiyle. Bunlar da hamura katılacak. Bu hamuru bir gece bekletiyorum ben. Daha sonra buzdolabına kaldırıp istediğim kadar kullanıyorum. Daha sonra bunun üzerine biraz daha zeytinyağı ekleyip yoğuracağım. Ertesi gün sonra istediğimiz şekilde pişireceğiz. Hamurumuzu bir gece dinlendirdik. Şimdi biraz zeytinyağı döküp yoğuruyoruz.
Bu kadar bir beze alıp biraz unlayıp açıyoruz. Evet, bezemizi unladık. Şimdi açıyoruz. Esnek bir hamur. Mayasız gördüğünüz gibi nasıl kabardığını görüyorsunuz. Yumuşacık, harika, esnek, faydalı, besleyici bir lavaşımız oldu. Harika.
Biraz peynir, biraz yağ, pul biber, kekik, bunları karıştırıp ekmeğimizin arasına sürüyoruz. Lavaşlarım gerçekten yumuşacık oldular. Daha çok böyle sağlıklı ekmekleri yapıp tüketmeye çalışalım. Evet. İster dürüm yapın, ister bu şekilde kahvaltılık yapın. Gördüğünüz gibi harika. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.